Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Turan Ustam kolay gelsin. Günaydın. Şimdi R yirmi beş motor sorunu var. Değil mi Turan Ustam?
Evet.
Değil mi Turan Ustam sinemalarda? <laughs> Geçen bir arkadaş yazmış, hoşuma gitti. Şimdi sorun da kardeş.
Bu, bu, bu taraf düzgün çalışmıyor.
Sağdaki silindir düzgün çalışmıyor.
Aynen. Onun için de motor rölanti de düzgün durmuyor.
Rölanti düzgün durmuyor. Acaba piston mu kaynattı diyorsun sağ taraf?
Yani piston kaynatmış olabilir. Sipaplarda bir anormallik olabilir.
Motorda kilometre de <clears throat> çok fazla yok aslında. İşte çok zorluyorsunuz arkadaşlar bu motorları ya. Şimdi biz üst kapağı söktük. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu önce bir sipaplarına falan bakacağım. Basık kalıyor mu? Bir şey var mı bu anormallik?
Tamam. Ondan sonra eğer baktın onlarda bir şey yok, aşağı inmeye devam edeceksin.
Aynen aşağı inmeye başlayacağız yani.
R yirmi beş. Bunlar da Turan Ustam kırk bin dört yüz lira olmuş.
Ucuz ya.
<laughs> Vallahi bayağı hesaplı ya.
Evet çok hesaplı.
Gerçekten. Her eve lazım bir R yirmi beş. Maşallah yani nereden nereye geldik ya. Vallahi billahi. Artık devir şey oldu ya. Değil mi sen? Çin malı devrine dönüşecek yani yavaş yavaş. Bu fiyatlarla.
Vallahi.
Genç arkadaş alacak yani bunu. Herkes nasıl verecek o kırk bin dört yüz? Bu da bu gidişte bu yıl başına kadar elli bin lirayı da bulur yani bu önce. Değil mi Turan Usta?
Bulur büyük ihtimalle aynen.
Hatırla M T sıfır yediye bakmıştık seninle kırk yedi bin liraydı yılbaşında. Yılbaşından üç gün önce. Şimdi aynı motor altmış üç bin beş yüz lira olmuş. <laughs> Vallahi billahi. Aslında hiç çalışmayacaksın ya. Paran varsa yatıracağım motora, bekleyeceksin kenarda. Değil mi?
Uğraşmayacağım.
Çalışarak çünkü o paraları kazanamıyoruz yani.
Kazanamıyoruz aynen.
Vallahi billahi. Evet, devam ediyoruz. Evet Turan. Şimdi egzantriklere baktın.
Bir sıkıntı görünmüyor.
Bir sıkıntı görünmedi. Şimdi yavaş yavaş iniyoruz. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Öbür egzantrik temiz miydi?
Temiz görünüyor yani.
Bu nasıl acaba? Abi bu da düzgün gibi duruyor ya. Sen ne diyorsun? İçinden, içinden ne geçiyor?
Ya sipapla ya da pistonda falan sıkıntı var galiba ya. Şimdiden bu ara bir şey geçmiyor. <laughs>
Bu hafta servisi kapattık arkadaşlar. Bir haftalığına hem tadilatımız var. Bu kadar işi yapmamız lazım. Ondan müşteri mahcup olmamak için yeni iş almıyoruz. Değil mi Turan Usta? Böyle bir karar aldık. Yoksa arkadaşlar sürekli sağlayan ciddi bir talep var. İşler üst üste biniyor, sonra motorları veremiyoruz. Şimdi uzun süre bekleyen motorlar, onların hepsini yapacağız bu hafta Allah izin verirse. Çıkmıyor. Evet.
Çıkıyor hocam.
Zincir aşağı düşüyor. Oraya bir şey koyuyor.
Düşmez ya.
Nasıl vaziyet?
Güzel ya. Yağsız kalmamış hiç.
Makine ilk biz söktük abi şimdi.
Aynen, daha önce sökülmemiş.
Ee, egzantriklerde de bir şey yok. Şimdi o zaman
Piston aşağı.
piston aşağı. Şimdi bu üst kapağı sökeceğiz. Siboplara mı bakacağım ilk önce?
Pistonlar güzel görünüyor ya zaten, sekmanları bilmiyorum, bir şey, bir şey görünmüyor ama böyle işte tuhaf çalışıyor. Açacağız.
Evet, devam ediyoruz. Evet Turan Usta. Siboplarda sorun vardı, değil mi?
Evet.
Allah'tan piston falan değil de siboplar bayağı sıkıntılıydı. Kırılmıştı hatta, değil mi? İki tanesi. Komple sibop takımlarını değiştirdik.
Sipoplarını değiştirdik, evet.
Şimdi bunları monte ettikten sonra alet düzelecek inşallah.
Ne? Oğlum yok, hepsini veriyoruz.
Evet Turan Ustam. Toparlıyoruz makineyi.
Evet.
Az kaldı. Olacak mı?
Yani zannetmiyorum ama gerçekten.
Peki bu neden oldu Turan Usta? O sibop niye kırıldı?
Ya ya alışımı düzgün yapılmamıştır. Bu biraz yüksek devir çeviriyor ya bunlar.
Ha?
Yayları çok sert yapılmış. Ee, çok ısınınca, yay çok sert olunca demek ki metal erimiş yani, ondan kırılmış.
Evet, çok da dayanıklı bir malzeme değil o zaman.
Aynen.
Sibop'un uçları kırılmıştı ya. Nerede ki o siboplar?
Burada kutuda.
Nerede? Bir versene Turan Usta onları. Görsün arkadaşlar o kırık sibop'un ucu.
Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Görüyor musunuz? Sibopların uçları yok. Aynen. Biz şimdi bunu takım halinde değiştirdik. Ondan motor çalışmıyordu. Yemiş. Teşekkür ederim. Attım artık. <laughs> Nasıl bir işe yaramaz. Evet, devam ediyoruz.